Kıymetli izleyiciler, Bilgi Çeşmesi'nin bu bölümünde Türk siyasetinde dürüstlüğü, vatan sevgisi ve mücadelesiyle iz bırakan önemli bir lideri konuşacağız. Muhsin Yazıcıoğlu. O, gençlik yıllarından itibaren ideallerine bağlı, inandığı değerler uğruna mücadele eden bir isimdi. Ölümden korksaydık bu davaya hiç başlamazdık diyerek hayatı boyunca dik durdu, doğru bildiğinden şaşmadı. Gelin şimdi bu büyük liderin hayatına birlikte göz atalım. Muhsin Yazıcıoğlu doğumu ve çocukluk yılları. Muhsin Yazıcıoğlu, otuz bir Aralık bin dokuz yüz elli dörtte Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Elmalı köyünde doğdu. Babası Halit Yazıcıoğlu, annesi ise Fidan Yazıcıoğlu idi. Köy hayatı ve ailesinin ona aşıladığı değerler küçük yaşlardan itibaren onun karakterini şekillendirdi. Eğitim hayatı ve ülkücü hareketle tanışması, ilk ve orta öğrenimini Şarkışla'da, lise eğitimini Şarkışla Lisesi'nde tamamladı. Okumaya merakı ve milliyetçi fikirlere olan ilgisi onu erken yaşta ülkücü harekete yönlendirdi. Üniversite eğitimi için Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesine girdi. Üniversite yıllarında Türkiye'de sağ-sol çatışmalarının şiddetlendiği bir dönemde ülkü ocaklarında aktif olarak yer aldı. Mücadeleci ve idealist duruşu kısa sürede onu harekette önemli bir konuma getirdi. on iki Eylül darbesi ve cezaevi yılları. On iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi birçok siyasi hareketi olduğu gibi ülkücü hareketi de etkiledi. Darbenin ardından gözaltına alındı ve yedi yıl beş ay hapis yattı. İşkenceler gördü, ağır şartlara maruz kaldı ancak inancından ve mücadelesinden vazgeçmedi. Cezaevinde geçirdiği yıllar onun ideallerini daha da güçlendirdi. Siyasete girişi ve Büyük Birlik Partisi'nin kuruluşu bin dokuz yüz seksen yedide Milliyetçi Çalışma Partisi'ne M Ç P katıldı. Ancak parti içinde yaşadığı fikir ayrılıkları nedeniyle bin dokuz yüz doksan ikide ayrıldı ve bin dokuz yüz doksan üç yılında Büyük Birlik Partisi'ni B B P kurdu. B B P, milliyetçi ve muhafazakar bir çizgide ilerledi. Ancak Muhsin Yazıcıoğlu siyasette ahlaklı, temiz ve halka hizmet odaklı bir anlayış benimsedi. O, parti siyasetinden çok vatan siyasetini önemseyerek önce ülkem, milletim, sonra partim diyordu. Siyasi mücadelesi ve prensipleri. Muhsin Yazıcıoğlu, siyasette dürüstlük ve ahlak anlayışıyla tanınan bir liderdi. Her zaman halkın içinde oldu, gösterişli siyasetten uzak durdu. Onun en bilinen sözlerinden bazıları şunlardır.
Bir saniyesine bile hakim olamadığınız bir dünya için bu kadar fırıldak olmaya gerek yok. Biz korkuyu korkutmuş insanlarız. Ben siyaseti makam ve mevki için yapmıyorum, milletim için yapıyorum. Milliyetçilik yalnızca slogan atmak değil, vatanına, milletine hizmet etmektir.
İnsana.
Muhsin Yazıcıoğlu, halkına her zaman hesap verebilir bir siyaset anlayışıyla hizmet etti. O, sadece bir siyasetçi değil, aynı zamanda bir dava adamıydı. Helikopter kazası ve şüpheli ölümü yirmi beş Mart iki bin dokuz yılında Kahramanmaraş'taki miting dönüşü helikopter kazasında hayatını kaybetti. Helikopter kırk sekiz saat boyunca bulunamadı ve kazanın oluş şekliyle ilgili birçok şüpheli detay ortaya çıktı. Kazanın bir suikast olabileceği şüpheleri yıllardır tartışılmaktadır. Olayın üzerinden yıllar geçmesine rağmen bu ölüm hala aydınlatılamamış bir sır olarak kalmıştır. Mirası ve unutulmaz sözleri Muhsin Yazıcıoğlu, dürüst, mert ve vatansever bir lider olarak hafızalarda yer etti. Onun adını taşıyan okullar, vakıflar ve anma programları bugün hala onun hatırasını yaşatmaktadır. Bugün bile genç nesil onun mücadelesinden ilham almaktadır. Onun sözleri hala milyonların dilinde ve gönlünde yaşamaktadır. Değerli izleyiciler, bugün Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayatına, mücadelesine ve siyasi duruşuna yakından baktık. O, temiz ve ahlaklı bir siyasetin mümkün olduğunu gösteren ender liderlerden biriydi. Bizler de Bilgi Çeşmesi olarak onun fikirlerini ve mücadelesini sizlere aktarmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz